Bu çok kötü bir fikirdir Rana Hanım. Ya Savaş beni görünce iyi falan olmadı. Karşısına çıktığımda hayal etmişim gibi baktı bana.
Bunun böyle olacağını biliyorduk. Zamana bırak. Savaş senden asla vazgeçmeyecek.
Peki ben ne anlatacağım Savaş'a? Ha, ne söyleyeceğim?
Öncelikle sakin olacaksın Melisa.
Belki de en doğrusu gerçekleri öğrenmesidir ha?
Saçmalıyorsun Melisa.
Bana hayatının bir kısmını çalmışım gibi bakıyor. Ve haklı da. En doğrusu gerçekleri öğrenmesi.
Eğer böyle bir şey yaparsan her şeyi mahvedersin.
Onu beni buraya getirirken düşüneceksiniz Rana Hanım. Ben buraya dönmek falan istemedim.
Ama artık
Ne olursun Savaş her şeyi öğrenecek. Savaş, bugün beni bırakıp gittin.
Hayır. Sen beni bırakıp gittin tam bir yıl önce.
Geçmişe dönemeyiz Savaş.
Evet, dönemeyiz. Hadi söyle. Çat diye anlat bana. Savaş bu bu oldu de. Lafı dolandırmadan dinliyorum, hadi söyle.
Ama bu böyle olmaz.
Neden?
Çünkü nereden başlayacağımı bilmiyorum Savaş. Gerçekten bilmiyorum. Lütfen zaman ver bana.
O zaman sen dur, ben anlatayım. Sen gittikten sonra ne oldu biliyor musun? Öldüm ben. Nefes alıp veren bir ölüydüm.
Çok özür dilerim Savaş.
Bir yıl boyunca katil dediler. Herkes, en sevdiğim arkadaşlarım. Önce direnmeye çalıştım. Sonra aynaya bakamaz oldum. Kendimi seni öldürdüğüme inandırdım ben Melisa. Ya bundan daha ağır bir şey olabilir mi?
Ama sen bunları yaşama diye ben sana izler bıraktım Savaş.
Evet, bıraktın. Bıraktın. Buldum ben de hepsini ama çok geç. Çok geç. Ya buruk bir yanı olmuşken aniden karşıma çıkıyorsun. Belki çok kötü şeyler yaşadın, evet. Ben hiçbirini bilmiyorum. Tamam.
Ama yüzünde şunu görüyorum. Benim kadar acı çekmemişsin.
Çektim Savaş.
Hayır, çekmemişsin. Ben hep düşen, sen hep ayakta kalandın. Bu ilişkimizde de böyleydi, şimdi de böyle. Melisa, bana öyle bir şey anlat ki çektiğim tüm acıya değsin.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.